Acilde mi? Kesin indirdiler adam. Şuradan otobüs bekleyelim mi? Otobüsle okula gidelim. <laughs> Siz de buna inandınız. Siz de beni zengin milyoner sandınız galiba. Ne otobüsü? Ben otobüse ancak rüyamda binerim. Gidelim okula. Yürüyerek gideceğim tabii ki de. Size ufak bir şaka yapmış bulunmaktayım. Bundan sonrasını çok sessiz bir şekilde devam edeceğim. Şu anki hedefim dayak yemeden okula girebilmek. Güzel, öğretmen ortalıkta görünmüyor. Hemen sınıfa geçeceğim. Çok güzel, yakalanmadım, gördünüz mü? Hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Bak burası okul. Okul mu? Evet biliyorum öğretmenim. İstersen sana okulu gezdireyim, unutmuşsundur. Yo, daha dün buradaydım ya öğretmenim işte. Yaramaz tembel, geç kaldın. Geç mi kaldım? Daha yarım saat var öğretmenim. Neyse şimdi onları sen boş ver. Şimdi sen seç bakalım, bu mu? Seç derken neden seçiyorum öğretmenim? Hah, yoksa bu mu? Önceki daha iyiydi. Hah. Yok artık. Bunlar ne? Öğretmenim en baştaki olsun. Nasıl olacak yani? Hah. Gel buraya. Ah, durun öğretmenim. Kaçmasana oğlum, o kadar niye korktun? Gel oğlum. Gel evladım. Gerçek bir şey yapmayacak mısınız öğretmenim? Oğlum gel sen korkma. Öğretmenim öyle üstüme doğru gelince ben de korktum, bana saldıracaksınız falan sanmış. Saçmalama, öyle şey olur mu? Hadi bakalım sen sınıfına geç. Şuraya. Ah, ne oluyor? Durun öğretmenim. Ah. Öğretmenden saklandım. Beni burada asla bulamaz. Çıkalım. Ah. İşte buradasın. Her yerde seni arıyorum. Neredesin? Kerata gibi. Yok öğretmenim, burada tuvalette şey. Peşimde geliyor. Durun öğretmenim, yakalayacak beni. Kaçalım şöyle. Şuna bakın, bir tane bile oyuncağım yok. Okula gidiyorum ben. Kitapların orada, onları unutma. Kitap mı? Gerek yok, ben hepsini ezbere biliyorum. Çünkü verdiğim harçlığı ne yaptın? Ona araba almıştım. Bu mu? Bunlar yetmez, biraz çok ver. Ah, paralar da boğulacağım, yavaş at. İşte günümün en zor kısmı burası. Okula hangi arabamla gideceğime karar veremiyorum. Allah'ım neden bu kadar zor bir hayat verdin bana? Tamamdır. Vitesi atalım D'ye basalım. Boyum yetişmediği için motosikleti böyle ayakta kullanıyorum. Gidelim okula. Tamamdır. İnelim. Nerede bu öğretmen? Neden beni karşılamaya gelmiyor? Aman
Arkadaşlar aga be, eskiden Tarık'a zıp zıp Tarık diyorduk. Tarık böyle binaların arasında zıplardı. Sonra bir milyarımız oldu. Woohoo! Aşırı zenginim. Tarık bu kadar uçamıyor arkadaşlar. Tarık'ın çünkü roket ayakkabısı var. Baksanıza beni vurmaya çalışıyor keriz. Ben ise bulutları açtım. Woohoo! Uzaya geldim neredeyse. Güzel. Oha, bir milyon bir milyon geliyor artık. Az önce beş yüz beş yüz geliyordu. Oy, yükseklik korkum var. Dur fazla uçmayayım, ben yükseklikten çok korkuyorum. Arkadaşlar bir gezegen keşfettim. Baksanıza uzaydayım şu anda ve gördünüz mü burada bir gezegen var. Bu gezegeni keşfedeceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. <laughs> O sırada da bayağı para kazanıyoruz. Oha, uzaylılara bakın. Şimdiden arkadaşlar bir milyarımız oldu. Toplam iki milyar. İşte.